Evet Bonus. Gördüğüm kadarıyla burada işimiz bitti. Evet, o poniler hiç bu kadar çok eğlenmemişti. Benim sayemde. Ben Cheese. Cheese Sandwich. Çok güçlü sinyal geldi. Evet Bonus. Sanırım bir sonraki partimiz Ponyville'de.
My little pony, my little pony, I little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Her gün planlayacak yeni bir şey çıkar. Her gün yapılacak harika bir şey var. İşte böyle günler beni çok mutlu eder. Bugün parti planladım sadece senin için.
Pinkie Geçidi.
İşler nasıl gidiyor Pinkie?
Her şey yolunda. Mor kurdele var mı?
Tabii ki. Büyük bir parti mi var?
Haberin yok mu?
Keşke vaktim olsa hazırlayacak her şeyi. Keşke bu parti benimle uçsa. Bugün yeni bir gün, tüm Ponyville'ya kalksa.
Süper Parti Ponisi Pinkie Pie karşınızda.
İlk tay partimizi o planladı. O kadar eğlendik ki
Pam Pumpkin koyduk adlarını.
İlk gençlik partimi o planladı. İnkar edemem beni babam zorladı. Pinkie Pie sayesinde parti çok güzeldi.
Gelsene istersen.
Ne renk boya istiyorsun?
Gökkuşağının bütün renklerinden.
Boya fırçası da olsun.
Evet olsun lütfen.
Benden ne istiyorsun?
En büyük bayrağını. Bu parti hepsinden iyi olacak.
<laughs> Ondan şüphem yok.
Her gün planlayacak yeni bir şey çıkar. Her gün yapılacak harika bir şey var. Böyle günler bizi çok mutlu eder. Bugün bir parti planladı Pinkie Pie.
Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum.
İnanılmaz yaptıklarına
Eminim bu gerçekten iyi olacak.
Bastır Pinkie, bastır.
Hiç yok onun gibisi, zaten olamaz ki.
Müthiş, Süper Parti Ponimiz Pinkie.
Müthiş, harika, harika.
Ha, çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü bugün bir doğum günü partisi planlıyorum Rainbow Dash için. <laughs>
Evet.
Rainbow Dash.
Evet Pinkie.
Farkında mısın? Parti planlayıcısı olarak beni seçtiğin için bu Ponyville'in gördüğü en muhteşem, en şahane, en eğlenceli parti olacak.
Ee, evet, sanırım.
Sanırım deme. Partiler pikniğe benzemez.
Aa, piknik partilerini çok severim. Aa.
Parti işi ciddidir. Ayrıca size onaylanmış Pinkie Partisi sözü veriyorum ki bu hepinizin gördüğü en güzel parti olacak.
Tamam.
Harika. Şimdi bu Süper Pony Partisi'ne katılmaya hazırsanız Süper Pony Partisi'ni planlayalım.
Ben hazırım.
Sen kimsin yabancı?
Adım Cheese Sandwich. Parti planlarım.
Bu ne müthiş bir tesadüf. Adım Pinkie Pie, ben de parti planlarım.
Yo, hiç tesadüf değil küçük pony. Ben bunu hissetmiştim. İçimden bir ses burada parti olacağını söyledi.
Hissetmiş miydin? Ah ne güzel. Ben de güzel şeyler hissederim.
Evet, hissettiğini hissetmiştim. Ben bütün Equestria içindeki en büyük parti planlayıcısıyım. Bir partiye ihtiyaç varsa ben orada olurum. Eğlence, kutlama, parti veya davet fark etmez. Hepsi benim işim.
Ponyville'de iki pony partisi planlayıcısı. Bundan mükemmel ne olabilir?
Ama size söylüyorum, bu parti mükemmel olmalı. Çünkü sıradan bir doğum günü değil. Aynı zamanda benim Ponyville'e yerleşmemin yıl dönümü olacak.
Ah, inanamıyorum Rainbow Dash. Bu senin doğum dönümün.
Kesinlikle öyle. Peki ne diyorsunuz parti planlayıcıları?
Aa, bence bunu yapabiliriz.
Aa, ben hiç sanmıyorum.
Aa!
Çünkü biliyorum. Hadi hep beraber.
Parti yapan ponilerin en harikası. Olamaz benden başkası, biliyorum bu işi.
Harika.
Hadi poniler, burada parti yapmayı seven var mı? <laughs> Sen varsın, hemen anlarım.
Küçücük bir taken oyunu severdim ben.
Benim o.
Herkes dedi ki bana zamanı harcama.
Muhteşem.
Parti verip birkaç numara yapınca poniler gördüler ışığı, başladılar dansa.
Beş. Devam.
Parti yapan ponilerin en harikası. Olamaz benden başkası, biliyorum bu işi.
Muhteşem.
Merhaba arkadaşlar, acıkan var mı?
Partilerim müthiştir, herkes birilerini getirir. Başta sadece eğlencelidir, sonra başınız döner. Gelen herkes kafayı yer. Bir parti bombasına hazırlan. Pasta dolu dev balonlar ya da meyve sularıma dalanlar. Ben geliyorum. Parti yapan ponilerin en harikası. Olamaz benden başkası, biliyorum bu işi.
Hadi çocuklar bir tur atın.
Yaşasın. Çok teşekkür ederim.
Cheese parti verince asla sıkılmazsın. Pasta savaşı uçurtma uçur, eğlence çok yakın. Meyve suyu, havai gömlek, erimiş peynir. Güzel geçireceksin bütün geceyi.
Hadi arkadaşlar, Cheese'le birlikte parti yapalım.
Sen gerçekten sertifikalı parti ponisi misin?
Aynen öyle, şüpheniz olmasın.
Parti yapan ponilerin en harikası.
Ya süper parti ponisi Pinkie ne olacak?
Çok eğleneceğimize inanıyorum.
Çok heyecanlıyım.
Çok güzel bir parti olacak.
Bundan kesinlikle
Çok, çok heyecanlıyım.
Müthiş bir parti olacak.
Bunu biliyorum.
Evet. İşte ben de bundan bahsediyorum. Senin burada olmandan çok mutluyum Cheese Sandwich.
Evet, kesinlikle tam zamanında geldin.
Ah, senin partilerin cidden çok güzel olmalı.
Sen burada olmasan ne yapardık?
Ben sadece işimi yapıyorum küçük dostlarım.
Evet, Pinkie Pie'in partileri de çok eğlenceli ve güzel oluyor ama bu parti tam bir şey.
Efsane.
Kesinlikle öyle. Doğru.
Tabii ki.
<laughs> e, alınma lütfen Pinkie.
<laughs> Alınmadım ki.
Partim gerçekten de çok güzel olacak. Ah, sen tam bana göre bir parti polisisin Cheese Sandwich.
O konuda çok haklısın Rainbow Dash. Pekala parti ponileri, benim planlama yapmam gerekiyor.
Hadi başlayalım artık hadi.
Pinkie. Cheese Sandwich'in parti planlamasına yardım etmeyecek misin?
Gerek yok ki. <laughs> Gördüğüm kadarıyla her şeyi tek başına yapabilecek biri.
Gerçekten mi?
Evet, aynen öyle. Sonuçta eğer Cheese gerçekten en başarılı ve en iyi parti planlayıcısıysa, belki de ben iyi değilimdir.
Hayatım boyunca bunu istedim. Dostlarımı böyle güldürmeliydim. Yanıldım belki. Ve Pinkie Pie hiç karışmamalı parti işine.
Toynaklarımın üstünde dururum. Başka bir iş bulurum. Yeni bir şeyler yaparım. Bana göre işler vardır. Dünyadaki tek iş parti değil. Parti topumu dolaba kaldırdım. Tüm balonların havasını aldım. Tüm süslerimi topladım. Ne olacağım? Ne olacağım?
Aa, bugünü hatırlıyorum. Benim ilk partim. Bütün ailem oradaydı. Bu da Twilight'ın Ponyville'e hoş geldin partisi. Bunu görmeyi hiç beklemiyordu. <laughs> Aa, Gummy'ye bakar mısınız? Doğum günü partisi onu çok heyecanlandırmış. Hmm, Shining Armor ve Cadence'ın düğünü gerçekten çok özeldi. Üstelik müziklerini bile ben yapmıştım.
Ah şu mutlu yüzlere bakın. Onca partimi unutmayın. Güldürdüm onları, hepsi harikaydı. Yüzleri ışıl ışıldı. Severlerdi beni, gerçek Pinkie'yi. Onları öyle eğlendirdim ki hiç yaşamadılar. Oraya dönmeliyim, denedim göstermeliyim. Tek bir parti ponisi var, adı da Pinkie Pie. Cheese sandwich beni yenemez, beni kesinlikle üzemez. Benim adım Pinkie, en iyi parti ponisi.
Parti planlamadaki müthiş uzmanlığına gerçekten hayran kaldım Cheese Sandwich. <laughs>
Ona boş yere süper parti planlayıcısı demiyorlar herhalde.
İşte bu. Ünvanımı geri almak zorundayım. Ve ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Bu mükemmel bir şey.
Oh, böylesini görmemiştim.
Gözlerime inanamıyorum.
Oo, şuna bak.
Bir şey.
Muhteşem.
Kımıldama Cheese. Sana meydan okuyorum. Atışma yapacağız.
Aa, hayır, atışma olmasın.
Atışma nedir?
Hiçbir fikrim yok.
Ben çok uzun zamandır yalnız yaşıyorum Pinkie Pie. Beni korkutabileceğini mi sanıyorsun sen?
Hayır, sanmıyorum. Bundan eminim. Ama büyük risk altındasın Cheese Sandwich. Kazanan kişi en süper parti ponisi unvanını kazanacak ve Rainbow Dash'in doğum günü partisinin kahramanı olacak.
Peki ya kaybeden?
Olmayacak.
Aa!
Aa!
Ne dersin? Var mısın Cheese? Yoksa benden korkuyor musun ha?
Hiç kimse bana korkak diyemez. Değil mi Bonus?
O zaman atışma öğle vakti yapılacak.
Ee, Pinkie, saat üç oldu bile.
Ah, e peki o zaman. Atışmayı üçü on geçe yapıyoruz.
Pekala arkadaşlar, resmi atışma kuralları kitabıma göre...
Bir de atışma kuralları kitabı mı varmış?
Şaka mı yapıyorsun? Twilight her konuda kural kitabı bulabilir.
İki yarışmacı atışma konusunda serbestler. Şarkı, dans, oyun, şaka, gösteriş ya da oyunculuk yaparak hakemi güldürebilir, kıkırdatabilir, eğlendirebilirler, coşturabilirler, kıvrandırabilirler. Ne kadar komik, saçma, çılgın ve güzel olursa o kadar iyi. Rainbow Dash, kazanan kişi senin partini hazırlayacağından hakem sen olacaksın.
Doğum günüm için büyük ve gergin bir rekabet var. Daha iyi ne olabilir ki?
Cheese Sandwich, Pinkie Pie, hazır mısınız?
Ben doğuştan hazırım.
Ben daha doğmadan önce bile hazırdım.
O zaman atışma başlasın.
Bu senin doğum günün, çok özel bir gün. Bir şarkı yazdım, uzatmadım, böyledir tarzım. Mutlu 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 yıllar sana.
Anlıyorum. Parti vermek istiyorsun ama biraz gerginsin. Doktor çağır, muayene ol. Doktor neyin var diye sor. Peynir ye bol bol.
Balon baloncuklar, balon baloncuklar. Doğum günü partisi balonsuz neye yarar? Yıldız gibi şekli olsun ya da yamuk olsun. İstersen kendi şeklinde balonun.
Kendini müziğe ver, bu şansı kaçırma. Kemiklerin yokmuş gibi tavuk dansını yap.
Eller yukarı.
Plastik tavuktan güzel, pastadan bile iyi. Partime katıl, dans et benim gibi. Salla.
Vay canına, çok heyecanlıyım. O benim şarkım.
Gülmenizi istiyorum, seviyorum bunu. Siz gülünce mutlu oluyorum, biliyorum bunu. Gülmenizi istiyorum, mutlu arkadaşlarımı seviyorum.
O benim şarkım.
Nasıl yani? Neden söz ettiğini hiç bilmiyorum.
Yeter artık.
İşte karşında parti topu. Hadi yapabilirsen yap onu. İşte bu.
Neden öyle diyorsun? Bunu denemiyorsun. Anlarsın bir kere yapınca süper olur biliyorsun. Çizim bombası patlayınca.
Hadi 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 oturmaya gelmedin ki, hiç vakit kaybetme, çılgınca eğlen sen de.
<gasps> Rainbow iyi bir parti geçirmiyor. Ben ki ben Pinkie Parti sözümü bozdum. Durun! Yeter! Atışma bitsin.
Ha?
Nasıl yani? Ama neden?
Nasıl yani? Ne oluyor?
Yani? Anlayamıyorum.
Anlamadım.
Ama ben daha kazananı açıklamadım ki.
Buna gerek yok. Ben geri çekiliyorum. O yüzden Cheese Sandwich kazandı.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Rainbow Dash'in partisini sen hazırlayacaksın.
Peki ya sen Pinkie?
Ben... Ben yapamam.
Bekle Pinkie. Cheese sandviçten bu kadar etkilendiğim için özür dilerim.
Hepimize oldu.
Aa, çok duyarsız davrandım.
Çok pişmanım.
Oh, özür dilerim Pinkie.
Hayır, ben özür dilerim. Gururumu arkadaşlığımızdan daha çok düşündüm. Ama sen en iyi partiyi hak ediyorsun. Cheese Sandwich gerçekten süper bir parti planlayıcısı ve senin partini mükemmel hazırlayabilir. Olgun bir pony olup bunu itiraf etmeliydim. Seni özgür bırakmalıydım.
Ama hala anlamıyor musun? İkiniz de harika parti planlayıcılarısınız. Evet, Cheese Sandwich misafir planlayıcı olarak çok iyi ama sen Ponyville'in kalıcı parti ponisisin. Senin yerine hiçbir pony alamaz ve sen olmadan hiçbir partide eğlenemeyiz.
Rainbow Dash haklı. Ben Ponyville'deki yerini almaya çalışmıyordum. Sadece ne kadar iyi bir parti planlayıcısı olduğumu size göstermek istedim Pinkie.
Neden ben?
Şey...
Küçük bir yalan söyledim geçmişim hakkında. Umarım gerçeği duyduğunuzda beni kovmazsınız. Eskiden süper bir parti ponisi değildim. Kimse bilmezdi adımı. Utangaç biriydim.
Bir gün tesadüfen Ponyville'e düştü yolum. En büyük parti gördüm, bir tek ben yoktum. Mükemmeldi her şey, gelenler çok mutluydu. Oradaki her pony gülümsüyordu. O gün hayatımı değiştirdim, geçmişimi sildim. Bundan sonra mutlu parti ponisiydim. Cheese sandwich olmaya karar verdim. Tüm Equestria'yı gezdim, adımı öğrettim. Ama tek başıma olmadı bütün bunlar, biliyor musun? O partiyi veren sendin Pinkie Pie.
Ben mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bu kadar başarılı bir parti planlayıcısı olman için sana ilham veren o muhteşem partiyi gerçekten ben mi planlamıştım yani?
Evet, kesinlikle sen.
Bu kadar duygusallık yeter arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm ve artık parti yapalım istiyorum.
Evet.
Hadi başlayalım.
En süper parti ponileriyiz. Biz ikimiz ayrı ayrı güzel ama birlikte daha iyiyiz. Haydi gel birleştirelim güçlerimizi. Süper bir partideyiz hazırlayan Pinkie Pie ve Cheese.
Evet arkadaşlar, bugün burada bir doğum günü kutlayacağız.
Bir de yıl dönümü.
Hadi Rainbow Dash.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz partiye hazır mısınız bakalım? Başlıyoruz.
Kaldırın toynakları, büyük parti başladı. Tüm poniler burada toplandı. Dileğini tut, şimdi tam zamanı. Bugün tam bir yıl geçti üstünden. Bir dilek tut, bugün doğum günün. Bir dilek tut, bugün senin doğum günün. Bir dilek tut, bugün doğum günün. Bir dilek tut, bugün senin doğum günün.
Cheese sandwich. Ah, bunu söylemek zorundayım. Sen ve Pinkie bana şimdiye kadar gördüğüm en güzel doğum günü partisini hazırladınız, biliyor musun? <laughs> Bu tam bir...
Efsane.
Evet öyle.
Bunu duymak bana yeter ufaklık. Ziyaretimin küçük bir hatırası.
Plastik tavuk arkadaşını bana mı veriyorsun gerçekten?
Au, ondan daha var. Evet, Bonus iki. Bir işi daha başarıyla bitirdik. Ama yola çıkmanın vakti geldi. Yeni bir kasaba, yeni bir parti.
Ama o poninin adını hiç sormadım ben.
Cheese sandwich!
<laughs> Doğru ya.